Detaylı incelemesini yaptığım bu akıllı saatin şarjı tam yüz gün gidebiliyor. Gelin detaylarına yakından bakalım. Kutu içerisinden saatin kendisi, silikon kordon, manyetik uçlu bir şarj kablosu, son olarak da kullanma kılavuzu geliyor. iki nokta on üç inçlik AMOLED panelden oluşan bir ekrana sahip, dört yüz ona beş yüz iki piksel çözünürlüğünde, ayrıca bin miliamperlik bir bataryası bulunuyor. Bu batarya sayesinde yüz güne kadar bekleme süresi var. Ayrıca ortalama bir kullanımda yaklaşık otuz gün boyunca kullanabiliyorsunuz. Saatin detaylarına yakından baktığımızda içerisinde temel bir akıllı saatte olması gereken bütün uygulamalar bulunuyor. İsterseniz spor takibi yaparsınız, isterseniz de telefonunuza bağlayıp çağrı görüşmelerinde ya da mesaj bildirimlerini okumada kullanabilirsiniz. on metreye kadar su geçirmez özelliği bulunuyor. Ayrıca eksi yirmi dört derece ile artı altmış derece arasında kullanabiliyorsunuz. Sıcaklık bakımından düşünüldüğünde gerçekten dayanıklı bir akıllı saat olmuş. Ayrıca şok emici bir tasarıma sahip. Asgari düzey testlerden de rahatlıkla geçen bu akıllı saatin detaylı incelemesini YouTube kanalımda paylaştım. Sen de bu tarz içerikleri kaçırmamak için takip etmeyi unutma.